Merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight 2 oynuyoruz. Biraz yaptım sıkılmayın diye. Basın. Şunlara gireyim mi? Böyleymiş. Çıkmayı bilmiyordum. Artık biliyorum. Gelip şöyle yapıyorsunuz. Hadi. Bir tane bölüm var. He. Arkadaşlar oynayalım. Bir dakika olmuş. Şimdi bunu öldürelim. İlk başta bunda kalmıştı. Arkadaşlar çok kolay bunlar. Görevler. Görevi yapınca böyle ya bunları hepsini bitirince bosslar falan öldürün. Ben görev yaptım, bunları aldım. Görev yapa yapa bunları alabiliyorsunuz. Biraz zor da öldürebiliyorum. Burayı merak ettim. Anne. Ninja. Ninja. Kimse gelmesin buraya.
Yüzümü göstermiyorum. Makinayı açtım yine. Zınaru. Ninja. Ninja. Bunlar çok kolay. Siz isterseniz benim dediklerimi yapmayın. Çünkü ben APK indirdim. Birazcık da oynadığım için özür dilerim. Sıkılmazsınız belki. Öyle düşündüm. Shadow Fight'ı daha yeni oynadığım için APK yaptım. Dedim APK'sı nasıl diye. Çok güzelmiş. Ben beğendim. Para APK, sadece para. Mega ile yapmak istemedim. Ben dedim telefon bozulur. Telefondan oynuyorum. Telefondan daha güzel oynuyorum. Siz bilgisayardan da indirebilirsiniz. Laptop, bilgisayar. Yani iPad'den falan da indirebilirsiniz. Bütün telefonlarda oluyor. Artık bunu oynayamıyorum. Burayı bir göreyim. 5 elmas istiyor. Bedavaya sahip ol. Bedavaya. Yalancılar diyorlar bize. Ne oldu? Lan ne oldu? Roblox'ta oynayacağız artık. Minecraft oynayacağız. Çok kolay modunda. Çünkü çok kolay Minecraft'ta Roblox'ta oynamamışım. Yani çok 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 hiç oynamamışım yani. Durun. Telefondan oynuyorum. Bakın indirmişim zaten. 5 elmas istiyorum. Ben APK indirdiğim için oldu. Bir. Oo, bu birazcık zor. Ama ben yine de öldürebilirim. Çünkü bazıları zor değil. Bazıları